Merhaba arkadaşlar, sayfa 72'de orta taban konusundayız. Şu kısmı iyice bir inceleyin. Soru 1'e bakalım. Şimdi DE'ye K dersek AB 2K'ymış. Tamam. Şimdi bakın şurayı birleştirdiğimizde şu parçayla bu parça, bu parçayla da bu parça eşit olduğu için DF AB'ye paralel olmak zorundadır ve orta tabandır. Dolayısıyla orta tabansa burası 2K ise burası nedir? K'dır. Bakın şu üçgen ne çıktı? İkizkenar. O zaman bu açıda 70 derecedir. 70, 70, 140. Buraya 40 derece kaldı. Şuraya da kaç kaldı? 80, 40 daha 120, 60 derece kaldı. Bu açı 60 derece ise x de 60'tır. Neden? X ile bu açı yöndeş açıdır. O yüzden dolayısıyla cevabımız 60 derece olur deriz. Soru 2'ye bakalım. Evet, EF ile BE, EB eşitmiş. Şununla şu eşitmiş. BC 12'ymiş. X'i soruyor. Şimdi şuradan BC'ye bir paralel çizersem bu orta taban olur. Çünkü bu parçayla bu parça eşit. 12 ise orta tabandan burası 6. Güzel. X de 3'tür. Neden? Şu üçgende X de orta tabandır. Çünkü neden? Biz buna paralel çizmiştik ya şunlara. Dolayısıyla burası X 6'nın yarısı olan orta tabandan 3'tür deriz. 3'e bakalım. Şuradan bir tane paralel çekelim AB'ye. Paralel çekersek şu 90 ise bu 90 olur. Şu uzunluk da şuraya K dersek DK orta tabandır. Burası 2 olur. Şimdi şu parçayla da orta taban olduğu için bu parça eşit ya. Tamamı 6 ise 3 3 bölüşecek. Buraya 2 kalır, buraya 3 kalır. Tamam. Şimdi şu üçgene konsantre olalım. Bakın ikizkenar dik üçgen çıktı. Bu 2, bu 2, bu 90 ise burası da x'tir. 2x 90'dan x de 45 derece olarak bulunmuş olur. Evet, bu kısımdaki son sorumuza bakalım. Doğrusal bir parça ve zemine dik olacak biçimde bu parçaya yerleştirilen bir desteğin oluşturduğu eşit kollu tahterevalli şekil 1'de gösterilmiştir. Eşit kolluysa şu parçayla şu parça eşittir bir kere. Onu bir yazalım. Düz bir zemine yerleştirilen bu tahterevallinin sol ucu yere değdiğinde tahterevallinin sol tarafının orta noktasıyla orta noktasında bulunan Züleyha. Demek ki şu parçayla bu parça da eşitmiş. Buraya A dersem, buraya A dersem burası 2A olur. Orta noktasında bulunuyormuş.
Sağ tarafın ucunda bulunan Yusuf'un anlık görüntüsü şekil 2'de verilmiştir. Bu anlık görüntüde Yusuf Züleyha'dan 120 santimetre yüksekte bulunmakta. Demek ki bunun yüksekliği h ise bunun yüksekliği h artı 120 santimmiş. Bize neyi soruyor? Tahterevalinin desteğinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Desteğinin uzunluğunu soruyor. Şurayı soruyor yani. Peki. Şimdi bir kere şu üçgene bakın. Orta tabandan burası nedir? 2H'tır. Bu bir. 2. Şimdi de şu üçgene konsantre olun. Şu üçgene. Şurası sen söyle 2A'ya A'ya. Dolayısıyla bu da orta tabandır. H artı 120 kaça eşit olacak? 4H'tır o zaman. H artı 120 4H eşit. Buradan 3H 120'dir. Efendim H da 40 santimetredir. Tahterevalinin desteğinin uzunluğu 2H'tı. O zaman cevabımız 80 olur. Bir daha şurayı söyleyeyim. Birincisi orta tabandan burası H'a 2H. Şu üçgende. Şu üçgende. İkincisi de büyük üçgende. Bakın şu üçgende bu 2H da orta tabandır. Çünkü burası 2A'ya 2A'dır. H artı 120 de 4H eşittir. Soruyu bu şekilde çözdük. Orta tabanda bitirmiş olduk. Hepinize kolay gelsin.